Herkese merhabalar, ben Ebru Karaduman, kanalıma hoş geldiniz. Handstand Workshop serisine başlamadan önce yapmanız gereken ısınma ve esnetme egzersizlerini hızlı ve pratik bir şekilde beraber uyguluyoruz arkadaşlar. Ve unutmayın, her workshop'un öncesinde mutlaka bu esnetmeleri ve ısınmayı yapmanızı şiddetle öneriyorum. Hemen el bileklerini çevirerek ilk hareketine başla. Tüm vücut ağırlığını el bileklerin, ellerin, kolların taşıyacağı için çok çok önemli. Hop, uzat öne. Çevir, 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 uzat yukarıya. Çevir, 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 öne. Çevir, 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 yukarı. Şimdi parmak ucuna uza, topuğa in. Uza, topuğa in. Her zaman flex ve point detayı çok önemli. Burada dikkat etmen gereken nokta bunları yaparken bak. Kollar kulaklarının önünde olmayacak. Kollar hep kulaklarının arkasında, vücut gergin. Burada kal, sağa bas, sol bas, topuk, topuk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, son 4, 3, 2 ve harikasın. Şimdi bak, hop geldi. 1, hop savur, 2, savur, 3. Dizimin gerginliğine dikkat et. 4, 5, 6. Diğer bacak hop. 1, 2 ve 3 ve 4 ve son 2. Süpersin. Çevir belini. Tüm vücut kaslarını uyandır. İyi bir handstand'e varabilmen için her zaman arka bacaklarının, iç bacaklarının esniyor olması detayı önemli. Şimdi tüm amut çalışmaları, handstand workshopları içerisinde ayak parmak uçların senin direksiyonun. O yüzden her zaman şu flex ve point'i kendine hatırlat, bedenine fark ettir ve unutma, amut denemelerinin hepsinde dizler gergin ve parmak uçları uzun. Hep bir sopa yutmuşsun edasıyla hareketi yapman gerekiyor ve başının üzerinde de bir mıknatıs olduğunu unutma, seni çeksin. Kaldır kolları, gel kapan yukarıya. 2 ve Gel buraya. Süpersin. Şimdi karın kaslarına biraz odaklanalım. Ellerini kalçanın altına yerleştir ve 1, 2 ve 3. Nefes. Süpersin. Geldin. Çek kendine. Şimdi hop 1, 2. Hop hop. Burada belinin altında boşluk olmamasına dikkat et. Bunlar çok önemli. Fark et, sen ellerinin üzerinde durduğun sürece hep sanki yerde şu anda ellerin üzerinde duruyorsun gibi düşün. Bak bu pozisyon. Okey? Hiçbir zaman şu olmamalı. Buna dikkat. Burada sadece bekliyoruz. Belimin boşluğunu kapattım. Uzan. 1, 2, 3, 4, 5, 2 ve rahatla. Şimdi geldin dört ayak pozisyonuna. Yine burada şu ısınmayı yapalım. Stretch, stretch ve diğeri 2, 3, süpersin. Tüm workshoplarda adım adım basamaklamaları göreceksin. O yüzden çok detaya girmeden hızlı, tempolu bir ısınma yaptırıyorum sana. Öyle düşün. Evet, son olarak bir de stretchlerimizi yapalım. Önce üst bacak kas grubunu rahatlatalım. Bir bacağını uzat, diğeri bükük olsun. Üst bacak kas grubu quadriceps'i aç. Nefes al, nefes ver. Hemen diğer bacağa geç. Ne kadar flexible bir beden, o kadar aldığın nefesin vücuduna yansımasını hissettiğin, gücünü fark ettiğin bir beden olduğu için bu detaylara önem veriyorum. Unutma. Ve son olarak iç bacak kaslarını da rahatlatalım. Gel, şöyle bekle biraz. Hop, gel diğeriyle bekle. Sonra bir kurbağa pozisyonu şu. Artık son olarak hamstringleri fark et. Woohoo! Kısa, öz, net handstand yapabilmene, tüm workshoplara katılabilmene önden zemin hazırlayan bu egzersizi mutlaka her workshop'un önünde kendine hediye et. Spora bahane yok.